Selamünaleyküm arkadaşlar. Yürüyüşe çıktım. Derken aklıma bir kıssa geldi. Anlatmak istedim sizlere. İnşallah beğenirsiniz. Kurt sürüsü öküz sürüsüne gelmiş. Demişler ki ya aranızda bir öküzü bize verirsiniz yahut da saldırır üç beş tanenizi telef ederiz, yeriz. Öküz sürüsü birbirine bakmışlar. Gerçekten de saldırsalar beş altı taneyi öldürüp yiyecekler. Ne yapalım, ne yapalım derken aralarından biri demiş ki şu siyah, zayıf, sıska olan öküzü verelim. Tamam mı? Tamam. Vermişler öküzü. Gel zaman git zaman kurt sürüsü tekrar gelmiş. Ya bir tanesini verirsiniz veyahut da üç beş tanenizi yeriz. Öküz sürüsü tekrar bakmış. Yapacak bir şey yok. Gerçekten de öyle. Şu beyaz öküzü verelim demişler. Beyaz öküzü vermişler. Alıp götürmüşler kurtlar. Gel zaman git zaman tekrar gelmişler. Ya bir tane verirsiniz yahut da üç beş tanenizi yeriz. Öküz sürüsü ne yapalım ne yapalım? Şu beyaz öküzü verelim demişler. Beyaz öküzü de vermişler. Gel zaman git zaman kurt sürüsü bunu adet haline getirmiş. Ta ki iki tane öküz kalana kadar. İki tane öküz kalmış. Tekrar gelmişler. Ya birinizi ya da ikinizi. Bir öküz diğerine bakmış. O da öbürüne bakmış. Demişler ki başta o siyah öküzü vermeyecektik. Demem o ki kimseye iltimas, tolerans, haddinden fazla yol vermeyin. Şayet yol verirseniz, iltimas gösterirseniz herkes kırmızı çizginizi aşar. Fazla samimiyet saygısızlık getirir. Kim ne hak ediyorsa ona göre muamele etmek lazım. Herkes haddini, hududunu, sınırını bilmesi lazım. Ve bunu belirleyen sizsiniz. Allah'a emanet. Selamünaleyküm arkadaşlar. Yürüyüşe çıktım. Derken aklıma bir kıssa geldi. Anlatmak istedim sizlere. İnşallah beğenirsiniz.
Kurt sürüsü öküz sürüsüne gelmiş. Demişler ki ya aranızda bir öküzü bize verirsiniz yahut da saldırır üç beş tanenizi telef ederiz, yeriz. Öküz sürüsü birbirine bakmışlar. Gerçekten de saldırsalar beş altı taneyi öldürüp yiyecekler. Ne yapalım, ne yapalım derken aralarından biri demiş ki şu